Yeni bir projeye başlamak için arkadaşlar File menüsünden New komutunu, New komutundan sonra Application komutunu vermemiz yeterlidir. Eğer daha önceden açılmış bir projeniz varsa ve bu projeye kaydetmek istiyorsanız <clears throat> en sık tavsiye edeceğim komut arkadaşlar şu çift diskete benzeyen butonu tıklamanız veya File menüsünden Ctrl Shift S tuşlarına basılan Save All, hepsini kaydet komutunu kullanmanızdır. Bu komutu kullandığınız zaman hem kullandığınız formun üzerine koyduğunuz görsel bileşenleri, hem kodları yazdığınız yerleri, hem de proje dosyanızın tamamını, form penceresini, kod penceresini ve proje dosyanızı hepsini birden kaydeder. Bu seçenek en sık kullanılan Ctrl Shift S, S tuşları ya da bu butonu kullanmanızdır. Yeni bir projeyi açmak için de hemen hepsini kaydet butonunun yanındaki Open Project butonunuzu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu butonu kullandığınız zaman da projeniz nerede ise bu yollara gitmek suretiyle otomatik olarak o projeniz karşınıza gelir. Eğer Delphi'de daha önceden açık olan bir proje varsa bu otomatik olarak kaydedilir, kapatılır ve sizin seçmiş olduğunuz projeniz açılır. Bu şekilde de proje dosyalarının yönetimini görmüş olduk.